Kıymetli kardeşlerim, sabah namazının sünnetini yaptıktan sonra şimdi öğlen namazının sünnetleri, önündeki ve sonundaki sünnetler hakkında Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men hafaza ala erba'in rek'atin qabla zuhri ve erba'in ba'daha hurrime alen nar. Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, hadis-i Ebu Davud'da geçiyor kıymetli kardeşlerim. Men hafaza, kim muhafaza ederse ala erba'in rek'atin qabla zuhri, öğlen namazından önce 4 rekat namaza kim devam ederse, kim bu 4 rekatı muhafaza ederse ve erba'in ba'deha, öğlen namazından sonra da sünneti müekkede olan 2 rekat değil mi kardeşlerim? Geçen sohbette söyledim, 2 rekat ama 4'e tamamlarsak o zaman çok faziletine fazilet katmış oluruz. 4 rekat olarak son sünneti, öğlenin son sünnetine 4 rekat kılarsa hurrime alen nar, Allahu Teala o kimseyi cehenneme haram kılar. Buna devam ettiği müddetçe efendim, yani öğlenin son sünnetinde 4'e alıştıralım kendimizi kardeşlerim. Zaten ilkini 4 kılıyoruz. Son sünnetini de, öğlenin son sünnetinde 4 kılarsak bedeni ateşe haram olur buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yine an Ebi Eyyube anin Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem, Ebu Eyyub'den rivayet ediliyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Erba'un kable zuhri, öğleden önce 4 rekat kılmak, leyse fihinne teslimun, aralarında selam vermeden, 2-2 değil. Hanefi mezhebine göre konuşuyoruz. Yani 4 rekatı selam vermeden kılacak. Zaten öğlen namazının sünnetinde müekketlerde salli barikte okunmuyor. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip Allahu Ekber 3. rekata başlayıp Sübhaneke'de okunmuyor biliyorsunuz. Öğlen namazının ilk sünnetinde. İkindinin sünneti farklı. Şimdi kardeşlerim buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, öğlenin farzından önce 4 rekat kim kılarsa arada selam vermeden 4 rekat olarak tüftehu lehunne ebvâbus semâ, gök kapıları o anda açılır buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Gök kapıları açık, dua kapıları açık. O anda senin o amelinde gök kapılarından kabul edilmiş oluyor kıymetli kardeşlerim. Yine kâle buyurdu ki Ersele ebi ila Aişete radıyallahu teala anha. Ayşe annemize gönderiyor bir kimse babasını. Eyyü salati Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah'ın namazlarının hangisi kâne habbe ileyhi en yuvazibe aleyha, yani devam ettiği nafilelerden en çok devam ettiği, sevdiği namaz hangisi olduğunu sormak üzere gönderiyor ve Ayşe annemize soruyor. Galet, Ayşe annemiz buyuruyor ki kâne yusalli erba'an kable zuhri, öğlen namazından önce 4 rekat kılmak Resulullah'a çok sevgiliydi. Yutilu fihinnel kıyame, ve onun kıyamını uzun yapardı. Bizler de yani işte Yani öyle inna atayna kulhu değil, işte bir zilzal okuyalım, tekasür okuyalım öğlenin sünnetinde biraz hani madem sallallahu aleyhi ve sellem uzatıyor idi. Bizler de bildiğimiz, doğru bildiğimiz uzun surelerle kılarsak sünnete uymuş oluruz kıymetli kardeşlerim. Kıyamını uzun yapardı ve buyuruyor Ayşe annemiz yuhsinu fihinne rükû'a ve sücud. Rükûsunu da secdesini de en güzel şekilde yapardı buyuruyor Ayşe annemiz. Allah-u Teala bizlere de o şekilde en güzel şekilde yapmaya muvaffak eylesin. Amin. Yine buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem men salla kable zuhri erba'a rekaatin. Kim öğlen namazından önce 4 rekat sünnet namaz kılarsa keennema, sanki o kimse teheccede bihinne min leyletihi, onları efendim gece teheccüde kılmış gibi sayılır. Allah Allah. Yani öğlen namazından önce kıldığın 4 rekatlık sünnet gece teheccüde kılmış gibi, yani o kadar fazileti var. Ve men sallahunne ba'del işai, kim de yatsı namazından sonra 4 rekat kılarsa, yatsı namazının son sünnetinde onu anlatacağım. 4'e tamamlaman hakkında. Kemislihinne min leyletil kadri, onları Kadir gecesinde kılmış gibi. Her gece Kadir gecesinde namaz kılmış sevabı alma imkanımız var. Yatsının son sünnetini 4 kılmakla. Onu ayrı yatsının son sünnetinde anlatacağım inşallah. Öğlen namazının sünnetlerini bu şekilde anlamış olalım. Allahu Teala Hazretleri cümlemize ölene kadar devam etmeyi nasip eylesin. Amin.